Efendim? Vlog mu çekmemiz lazım? Bugün. İyi peki hadi. Yorgunum hadi. Kapat. Ay.
Murat Bey, aracınız hazır, binebilirsiniz.
Ay teşekkür ederim. Ay kapatayım.
İyi günler Murat Bey.
İyi günler, iyi günler.
Her seferinde aynısını yapıyor ya. Bir kere bahşiş verse şaşarım ya.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte villa vlogu çekeceğiz. Ama bu karakterle değil, zengin Murat karakterinde villa vlogu çekeceğiz. İsterseniz uzatmayayım. Alt taraftan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Of, bu şehrin kalabalığı beni bitiriyor ya. Dur. Dur, yanaşma öyle. Yeni aldım bu arabayı. Çizersen yenisini sen almazsın, ben alırım gerçi. Ama üşeniyorum. Of hadi be. Of, bir kere de trafik olmasın yani ya. Neyse paramız var, geçeriz. Cezası neyse de öderiz. Ay yeni aldığım villam neredeydi ya? Sağda mıydı, ileride miydi? İnsanın o kadar çok evi olunca hangisi unutuyor? Oh be, geldik sonunda evime. Of çekil be, evimin önünde durma hadi. Çekil çekil. Oh, kapılar da bana açılıyor. Şöyle. Hop, park edelim. Gördüğünüz gibi burada garajımda bir sürü araba var da pek hoşuma gitmiyor ya. Yarın hangisine binsem? Neyse o zaman düşünürüz. Hop, ineyim de vloga başlayayım hemen. Evet. Kayda girdin mi Cemal? Heh, tamam başlıyorum. Hoş geldiniz. Ben Zengin Murat. Bugün size evimi tanıtacağım. Yeni aldığım 90 milyarlık villam. Hadi geçelim. Beni takip edin. Evet, öncelikle evimin önünde beni karşılayan mutfakla başlayalım. Bu şekilde salonumun ortasında işe yaramaz bir mutfak var. Genellikle dışarıdan söylüyorum yemeklerimi. Sonrasında böyle salona doğru ilerlediğimizde sağda bizi bilardo masası karşılıyor bu şekilde.
Pek de oynamıyorum. Süs olarak duruyor. Böyle duvarda da süsleri var. Burada sigara içtim. Burada duruyor. Koltuğum var salonda. Zengin imajları bunlar. Burada yine kullanmadığım bir oyun konsolu var. Eskitme. Burada sizin o Luna Parklara gidip oynamak için can attığınız basketbol oyunu var. Yine oynamıyorum. Evet. Beni takip etmeye devam edin. Bu şekilde geldiğimizde şurada bir çalışan işçim var. Bana barbekü hazırlıyor şu an. Burada bir içecek reyonum var. Buradan çalışanlarıma söylüyorum. Sonrasında dışarıya çıkıyoruz buradan. Evet, burada barbekü hazırlıyor. Ne yaptın? Hazırlayabildin mi Ahmet?
Oo abi mis gibi oldu ya. Sana layık.
Ya hadi bakalım. Pişirmeye devam et. Evet, neyse. Burada bir tane büyük dev bir havuzum var. Yine girmiyorum. İçi de boş şu anlık. Doldurmadık. Burada da zıplama atlama yerlerim var. Neyse, üstümü kirletmeyeyim daha fazla. Sonra buradan bahçeme geliyoruz. Bahçemde burada bir potam var. Üst katları göstermeyeyim size, spoiler olmasın. Burada basketbol topum var. Spor yapıyorum burada her sabah. Sonrasında bahçemizde ilerlediğimizde burada havuz görünümünde bir oturma bahçem var. Ortada odunlar yanıyor. Burada masamın üstünde cips, kraker, kola vesaire. Arkadaşlarım falan toplanırsak partide özellikle kullanıyoruz burayı. İlerlediğimizde burada işçilerin hatası olarak şöyle yere bir tahta atmışlar. Design diyelim buna ama işçi hatası olarak görüyorum ben bunu. Beğenmedim. Bu şekilde şehre bakıyor bahçem. Şöyle fakir görüyorum azıcık buralardan. Oynayan fakirler var. Evine giren fakirler. Tenis oynayan fakirler. Araba süren fakirler. Hepsini buradan görebilirsiniz. Neyse, teleskopla ayı falan seyrediyorum burada. Asla yapmıyorum ama. Bu şekilde bahçemin sonuna geliyoruz. Sonra içeri giriyoruz tekrar. Salona bağlanan bir kısım var. Şurada mutfağım dediğim gibi. Burada da tekrardan görüntü bakımından mumlar falan yaktım böyle. Oturma salonum var. Oyun konsolum var. Televizyon, hoparlör. Neyse yanında da şu şekilde ateşler yanıyor. Bu da görüntü bakımından. Evet, tekrardan mutfağımıza döndüğümüze göre üst kata çıkabiliriz ya da alt kata inebiliriz. Alt kattan devam edelim bu şekilde.
Şöyle uzun bir koridor karşılıyor bizi ve koridorun sonunda da şu şekilde garajım var. Garajıma bağlanan bir kısım burası. Garajımda birçok araba bizi karşılıyor. Burada arabalarımı tamir ettiriyorum, modifiye ettiriyorum. Hatta işten döndüm. Burada lastik izleri. Bunu kullandım bugün. Bu da çizildi yolda gelirken birkaç kere vurdum. Tabii benim için önemli değil. Kırarım. Benim malım sonuçta. Kırarım, yenisini alırım yani. Camını da parçalarım bunun. Yani yenisini alırız, yaptırırız. Burada da Zentorno'm var bu şekilde. Lamborghini'm var. Ferrari'm var yanında da. Eski tür arabalar vesaire. Şu içeride de modifiye ediyor bizim adamımız. Evet, bu şekilde rahatsız etmeyelim, devam etsin. Çalışsınlar. Şurada da bir tane hoparlörüm var. Dev bir saatim var görüntü bakımından. O devam ettiğimizde de dışarıya çıkıyoruz bu şekilde. Dışarıda da işte giriş kısmı, arabayla giriyorum normal. Burada elektrik depomuz var. Evet, bu araya geldiğimizde de bu arada da en önem verdiğim arabalarım burada iki tanesi. Audi'miz var. Aslında önem vermiyorum, öylesine koydum. Neyse, indiğimizde de bu şekilde benim çalışanlarım var. Burada toplantı vesaire yapılıyor. Arabam var tekrardan. Böyle. Şşt, ne yaptın? Patrona cevap vermemek ha. Kovuyorum lan seni. Uza. Hadi. Kalitesiz adamlar. Alın bunu. Bir daha da böylelerini getirmeyin. Neyse, devam ediyoruz bu şekilde. Gerizekalının biri anlatıyor burada. Şöyle tekrardan şehrin manzarasına bakıyor. Neyse, biz yukarıya çıkalım, devam edelim. Geldiğimiz yere tekrardan geliyoruz ve o uzun koridorun sonunda geldiğimizde garaja girmiyoruz. Sağda bu şekilde boks eldivenlerim, içeceklerim sizce ne olabilir? Ve arkamı döndüğümde spor salonum var burada. Ev haliyle böyle sporumu yapıyorum. Kalorilerimi yakıyorum. Hatta vurayım iki tanesinin için. Of. Evet, bir tane boks torbasına bile vuramıyorum. Neyse. Geçelim karşıya. Evet. Garaj ve spor salonunun haricinde karşımızda bir sinema odası var. Bu şekilde koskocaman televizyon. Onun haricinde burada da koltuklar vesaire var. Burası da önemli. Burayı da geçelim. Önemli bir şey kalmadı zaten. Şöyle tekrardan geldiğimiz gibi koridorda devam edelim.
Devam edelim. Evet. Aşağı inmiştik. Şimdi yukarı çıkma zamanı. Hadi çıkalım hızlıca. Evet, çıktığımızda sağdan veya soldan yollar karşılıyor bizi. Soldan devam edelim. Solda ne mi var? Burada yatak odam burası benim. Böyle burada uyuyorum. Bazen aşağıda uyuyorum. Her neyse. Karşısında da televizyon var. Şurada da gizli kasam var. Orada paralarımı koyuyorum, saklıyorum. Daha ileri gittiğimizde de burada şehir manzarasına karşı burada küvette banyo yapabiliyorum. Ve aşağıyı görüyor burası zaten. Şurada da banyo var. İstediğim gibi yaparım. Kimse karışamaz. Islandı benim adam. Evet, yukarı çıktığımızda buranın haricinde de karşımızda direkt bir tane daha yatak odası. Burada da uyuyabiliyorum. Misafir gelirse veririm. Yatak odası karşılıyor bizi. Banyosu işte otel gibi. Onun içinde de bir oda var bu şekilde. Aynı yani. Buradan giriş, buradan çıkış. Neyse, ileri gittiğimizde burada işte o odanın baktığı yer. O gün de bitiyor. Hızlıca videomuzu bitirelim. Terasta oturmak isteyenler için terasımız bu şekilde. Evet, bu şekilde yukarı çıktığımızda da bizi koskocaman bir Flying Bravo helikopteri karşılıyor. Bu da önemsiz diyeceğim ama bu önemli birazcık benim için. Biniyorum bu şekilde. Bu şekilde göklere çıkabiliyorum. Flying Bravo, Portekiz bayraklı. Bu şekilde bir helikopterim var. Burada da güneş enerjim var. Böyle enerji kaynaklarımı alıyorum buradan. Neyse, aşağı inelim. Şöyle bir bahçeye atlayalım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Şöyle gösterecek daha bir şey kalmadı. Evim bu şekildeydi. Size de drone'la uzaktan görüntü vereceğim. Evim bu şekildeydi. Yeni evim. Tabi zenginim. Daha yenilerini de alırım. Beni takip etmeyi unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda, bir dahaki villalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bitti mi? Tamam. Drone görüntülerini çekelim hemen. Hallet.
Evet arkadaşlar, Murat videosunu bitirdi. Biz de videomuzu bitirelim. Bu videoluk bu kadardı. Villa vlogunu yaptı Murat. Onun videosu bitti. Bizimki de bitecek birazdan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.